Metot Danışmanlık Polonya Ofisi'nden herkese merhabalar. Ben Ece Yıldırım. Umarım herkes çok güzel ve çok keyifli bir gün geçiriyordur. Bugün sizlere Polonya vize başvurusu için randevularla alakalı önemli bir gelişmeden bahsedeceğim. bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinden itibaren tüm vize başvuru kategorileri için bölge sınırlaması kaldırılacaktır. Yani ikamet edilen şehir fark etmeksizin tüm vize başvuru merkezlerinden randevu alınabilecek ve vize başvuruları gerçekleştirilebilecektir. Fakat eğer vizeniz reddedilirse itiraz süreci karar veren konsolosluk üzerinden yürütülmek zorundadır. Polonya vize başvurusunda bulunmak isteyen kişilerin şu anda karşılaştığı en büyük problem maalesef randevu alma konusu. Umarız bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinden itibaren uygulanacak olan bu yeni kararla vize randevuları konusunda biraz olsun rahatlama yaşanır. Randevu almakta zorlanan kişilere faydalı olacağını düşündüğümüz bir çözüm önerisi videosu paylaştık. Kanalımızdan bu videoya ulaşabilirsiniz. Ayrıca yorumlar kısmında sorularınız varsa sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler.